Sen aslında var ya.
Merhaba arkadaşlar. Önemli TV, Önemli YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün Didim Akköy'deyiz. Didim'in en eski köylerinden bir tanesindeyiz. Biliyorsunuz daha önce de burada tanıtımını yapmıştık. Şu an arkadaşlar dillere destan bir incir reçeli yapıyoruz. Tamamen yine odun ateşinde ve doğada toplanıp yapılan, kesinlikle ilaç, hormon hiçbir şey yoktur. Direkt doğadan yapılan bir incir reçeli. Bunun yapımını size anlatmak istiyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Tabii ki de tanıyabilirsiniz. Ben Esen.
Evet.
Bugün incir reçeli yapıyoruz odun ateşinde. İncirleri tarifini vereyim hemen. İncirleri güzelce seçtikten sonra bol suyla yıkadıktan sonra doğruyorsunuz. İsterseniz büküme koyabilirsiniz. Sonra şekerini döküyoruz içerisine. Ateşimizi yakıp tenceremize oturtuyoruz. Ondan sonra kaynamaya başladıkça yavaş yavaş karıştırıyoruz. Zaten burada önemli olan çok karıştırmak değil. Sadece tencerenin dibi tutmasın diye karıştırmak. Ondan sonra bu güzelce kıvamını aldığı zaman cam kavanozlarımıza koyuyoruz. Ağızlarını hemen sıcak sıcak kapatıp ters çeviriyoruz. Bir 24 saat bekliyor. Sonra kavanozları çeviriyoruz. Açıp afiyetle yiyoruz. Sizlerin beğenisine de sunuyoruz bu arada.
Evet. Bunları kavanozda saklıyorsunuz.
Tabii ki de. Bu kavanoza girdiği zaman yani 2 sene 3 sene kalsın hiç sıkıntısı olmaz. Hiç sıkıntısı olmaz. 2 sene sonra da açıp yiyebilirsiniz.
Arkadaşlar
İsterseniz 2 saat sonra da açıp yiyebilirsiniz.
gerçekten bakın arkadaşlar mükemmel bir tadı var bu incir reçelinin. Özellikle bu daha önceden de size tanıtımını yaptım. Bakın bu ürünlerin devamını Didim Akköy yolu üzerinde bakın size gösteriyorum arkadaşlar.
Eski ismi Ayşe teyzenin yeri.
Burayı biliyorsunuz daha önceki tanıtımını yaptım. Ayşe teyzenin yeri diye geçiyordu. Burayı size tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar buradaki ürünlerin hepsini tavsiye ediyorum. Bu incirlerin hemen arkada bahçemizde incir ağacının olduğu yerlerde var. Şunlar arkadaşlar kendi bahçelerindeki inek sütünden yapılan inek peyniri. Bu zeytinlerin hepsi doğal, natürel yapılan. Bakın şu malzemelerin, şu ürünlerin, ürünlerin hepsini şu an sizlere tek tek sormak istiyorum. Bunları bize bir tanıtımını yapar mısınız?
İncir reçelimiz. Günlük yapıyoruz zaten, buraya koyuyoruz. Yanında havuç reçelimiz. Yanında ayva reçelimiz. Yanında karpuz kabuğundan reçelimiz. Acı tatlı biberden reçelimiz.
Şu kırmızı olan. Bu karpuz kabuğu tekrar. Bu erik kompostosu. Altındaki de şeftali kompostosu. Buraya geçiyoruz. Bunlar kantaron yağlarımız.
Ne işe yarıyor?
Kantaron yağlarımız ağrı, sızı, ondan sonra saçlarda çoğalma, işte hafifçe içtiğinizde midedeki, bağırsaktaki sorunlara iyi geliyor. Ama en fazlası da nasıl diyeyim size, ağrıya, sızıya çok iyi geliyor. Bel ağrısı, ayak ağrısı, kas ağrısı hiç fark etmez.
Bunun yapımını da bir tarif eder misiniz arkadaşlarımıza?
Şu şekilde. Tabii ki de bu kantaron dediğimiz bir ot var bizim. Onu doğadan topluyoruz. Güzelce yıkıyoruz. Dezenfekte ettikten sonra saf zeytinyağının içerisine koyuyoruz. 40 gün güneşte bekletiyoruz. 40 gün sonra alıp güzelce aynı şekilde dezenfekte edip buraya koyuyoruz. Nar ekşilerimiz, kekik suyumuz yine doğadan. Şunlar ev yapımı karadut pekmezlerimiz, ballarımız. Burada yine aynı şekilde dutlarımız, ev sabunumuz, yağ sabunu.
O neyden oluyor? Zeytinyağından.
Zeytinyağından kendimiz yapıyoruz onu zaten. O şekilde.
Zeytinyağınız direkt bahçeden.
Tabii ki de kendi bahçemizden. Onu da yakın bir zamanda sizlere göstereceğiz bahçemizi zaten. Böyle istersen burayı da tanıtayım.
Evet.
İşte soslarımız, fasulyemiz kış için. Şu acılı sosumuz. Bu mangalda, yemekte, kahvaltıda kullanabilir sosumuz. Bu yağlı biber dediğimiz yağlı biberimiz. Bu da kışlık, yazlık hiç fark etmiyor. Hemen tavaya koyduğunuzda, iki yumurta kırdığınızda melemen oluyor. Kahvaltıların, yemeklerin yanına açtığınızda güzel bir sos oluyor. Artı makarna pişirdiğinizde de makarnanıza sos oluyor. O da aynı şekilde domates sosumuz domatesden elde ediliyor. Hepsi kendi yaptığımız organik ürünler.
Evet arkadaşlar, bunların saydıkları bakın şu arkada bahçede kendi ürünleri toplanıyor bahçede. Burada satışa geçiyor. Çilek zamanı çilek, zeytin zamanı zeytin. Bu zeytinin yapımını, toplanmasını daha sonra uygulamalı olarak ayrıyeten yapacağız. Çünkü yaklaşık bir ay sonra zeytinyağlarımız da çıkacak. Özellikle tavsiye ediyorum çünkü sıfır katkı oranı yoktur. Katkı yok arkadaşlar. Direkt toplanıp zeytinyağı çıkıp piyasaya satılan ürün bunlar. Bu incirler de kendi, bakın kendi ağaçlarının şeyinden, meyvesinden. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yol, bakın burası Didim'e gidiyor. Didim yolu şurası 10 kilometre yaklaşık. Burası da, şurası da arkadaşlar Kuşadası Bodrum tarafına gidiyor. Gerçekten de buraya yolunuz düştüğünde tavsiye ederim. Dalyan Kavşağı'ndan girdiğiniz zaman Akyeniköy, Akyeniköy'den sonra da Akköy var arkadaşlar.
Yani özellikle bu izole hayatı yaşadığımız dönemde bu bayanı kaçırmanızı istemiyorum. Muhakkak gelin, burada alacak muhakkak bir şey bulursunuz. Hiçbir şey bulamazsanız bir çayını içersiniz. Hiçbir şey bulamazsanız sohbetini yaparsınız. Ama ileriki günlerde yaklaşık bir ay sonra şu zeytinler toplanmaya başladığı zaman, yağlar yapıldığı zaman eşi ile beraber yapıyorlar. Arkadaşlar bakın, eşini de size tanıtayım. Merhaba.
Merhabalar.
Ürünler hakkında senin de fikirlerini alalım. Özellikle gerçekten çok tecrübelisin.
Bizim ürünlerimiz zaten kendi topladığımız ürünlerimiz. Organik olarak. İlaçlama kesinlikle yoktur. Gübreleme de zaten organik gübre kullanmaya tercih ediyoruz.
Peyniri çok tavsiye ettim.
Peynirlerimiz kendi yapımızdır. Ben kendim yapıyorum özellikle onları. Kaynatılmış sütten yapıyorum. Kesinlikle içinde katkı maddesi yok. Şırdan mayasından yapıyorum. O yönden yani doğal olduğu için millet de zaten tercih ediyor.
Zeytin, zeytinyağı.
Zeytinyağında zaten zeytinimiz Ayvalık zeytininden yapma yağlarımız. Orijinaldir. Kesinlikle içinde katkı maddesi yoktur. Saf zeytinyağı 0,50 ile 0,75 arası, 0,1 bile değildir yani derecesi. O yönden yani şey olarak, katkı olarak süper bir zeytinyağımız vardır.
Bu çilek bayağı bir eziyetli herhalde.
Çilek en zor zaten doğada yetiştirilen bir mahsuldür. Maliyeti yüksek, işçiliği zor olan bir bitkidir. Organiktir zaten bizim burada yetiştirdiğimiz mahsullerimiz. Çilekleri zaten tavsiye ederim. Çilek zamanı Mart, Nisan aylarında burada olmanızı tercih ederim.
Evet arkadaşlar, videomuzu son vermeden evvel tekrar sormak istiyoruz. Çünkü yeni yerinde açılacak burası. Daha sağlıklı, daha geniş bir şekilde sizlere sunum yapmak için. Son sözü arkadaşlarımıza bırakıyoruz. Yeri tarif etsinler.
Şimdi burası Ayşe teyzenin yeri, manav olarak geçiyor. Bir ay ya da bilemedin bir 40 gün sonra nasipse Esen Bacı'nın yeri. Burayla arası hemen hemen 50-75 metre falan var arasında. Biraz daha öndeyiz. Yeniköy'e giderken biraz daha öndeyiz. Akköy'e gelirken de biraz daha öndeyiz.
Evet, bütün ürünlerimiz direkt tarladan, bahçeden.
Organik, doğal. İstedikleri zaman sipariş verebilirler. İstedikleri zaman buradan kargolayabiliriz. Her şeyi gönül rahatlığıyla yiyebilirler. Çünkü insanların sağlığına değer veriyoruz.
O zaman Esen Bacı'nın yerinde buluşalım.
İnşallah.
O zaman herkese bir el sallayalım.
Görüşmek üzere.
Didim nereden? Didim Akköy'den.
Didim Akköy.